Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı çapkını yeni bölümde neler olacak? İfakat Ferit'in Orhan'la olan ilişkisini anladığı için tutuşacaktır. Ferit'in bu sırrı Halisa'ya anlatmasından korkan İfakat korkularıyla yüzleşmek zorunda kalacaktır. Yakında Olanları Halis A öğretecektir. Öte yandan Ferit tüm baskılarına rağmen Seyran'a engel olmasa da maalesef Ferit haklı çıkacaktır. Seyran bu işi yapmaya pişman olacaktır. Efe Seyran'ın başına büyük belalar açacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda Ferit Ferin'in peşini bırakmayacaktır. Maha Ferit'e gözdağı vererek gününden uzak durmasını isteyecektir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.